Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta Vice City bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Gta Vice City Anniversary Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son Gta Vice City Anniversary Edition bölümünde bizim motorcu çetesinden, yani motorcu çetesi lideri Mitch abimiz vardı. Onun için öncelikle şehri birbirine kattık. Bir ara bizim ana karakterimiz Tommy Vercetti 15 yıl hapis cezası yemişti. Onun hıncını bir çıkarmamızı bir istedi. Yani kendimizi kanıtlamamızı istedi, ne kadar sert olduğumuzu falan. Ardından Mitch'in bir motoru vardı. Motorunu legal bir çete tarafından çalındığını söylemişti. Biz de motoru pek de zorlanmadan geri almayı başardık. Ardından da Mitch, bu bizim daha öncesinde işlerini yaptığımız Love Fist adında bir müzik grubu var. Onun güvenliğini yapmayı kabul etti. Şimdi Love Fist müzik grubunun işlerini yapmaya devam edeceğiz. Uzun bir zamandan sonra. Herhalde bir 8-9 bölümdür rahat Love Fist müzik grubunun işlerini yapmıyorduk. Mitch'i kendi safımıza çekmemiz gerektiği için falan. Bu arada sevgili arkadaşlar, destek amaçlı... Oha, bu arada motora ne yaptım? Destek amaçlı beğeni atarsanız, değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri de açarak başka içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok değerli. Bu arada evet, yine hastalandım. 30 derecelik bir havada nasıl soğuk algınlığına yakalanıyorum. Yani anlamadım gitti ben de bir türlü. <coughs> Çok pardon. Evet, şaka yapmıyorum bu arada. 30 derece hava vardı bugün. Akşam burun akıntısı falan başladı. Şu anda da birazcık öksürüyorum. Ya merak etme, yakın zamanda toparlarım. Ben yine de aksaksız bir şekilde video çekmeye devam edeceğim. Evet. Tommy, Tommy, Tommy. Bu psikopat geri döndü. Ne oluyor? Bu psikopat müzik grubunu bırakmıyor. Öldürmüştü biz o psikopatı. Tamam, tamam. Güvenilir bir sürücüye ihtiyaçları varmış. Tamam, tamam, sakin olun, ben hallederim. Okey.
Normally I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals.
Yani kendimi normal şartlarda biseksüellerin sürücülüğünü, şoförlüğünü yapmam ama size kıyak olsun diye yaparım dedi. <laughs> Tommy Vercetti. Güzel bir espri çaktı orada. Evet. Kısacası arkadaşlar şöyle özetleyeyim.
At last, man. Time for a well-earned drink.
Aha.
Are you betting she's not another yard down the road then? Better make it Hey, Tommy, change the
Anlatacağım bu arada. Tamam tamam, değiştir hadi radyoyu hadi.
Music machine's nae banging.
Ya tamam, ne boş yaptın ya, ne boş yaptın ya. Aha.
Time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to Be friends. But now I'm giving you the chance to die.
Hayda.
Slow down, your limousine will explode along with your big area.
Hayda.
You've got to save the band. I'm getting bored of this.
Abi şöyle anlatayım muhabbeti arkadaşlar sizin için. Bunların peşinde olan, yani bu müzik grubunu tehdit eden bir psikopat var. Öldürdüğümüzü sanıyorduk. Ölmemiş. Herhalde dublörü falan tarzı bir şeydi. Şimdi de aniden telsize değişik bir ses girdi. Ses de diyor ki siz müzik grubunun işi bitti. Size arkadaş canlısı olmanız için bir şans vermiştim. Ama şimdi size ölme şansı veriyorum dedi. Yukarıda detonation yazıyor. Bunun anlamı şu anda aracın içinde bomba var. Ve eğer yavaş gidersek öleceğiz. Olay böyle ve galiba öleceğiz çünkü havuza girdim yanlışlıkla. Araba o kadar kötü dönüyor ki. Evet, öldük şu anda arkadaş. Evet. Görevimiz bu. Ölmeden bu bombalı araçtan sağ çıkmak. Videoyu durduracağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer havuza girmedim. Ya saçma sapan bir şekilde çarpmıştım. Ondan dolayı da havuza girip çıkamadım. O yüzden öldüm. Hani sayılmaz mı ya? Ya sayılmaz gerçekten. Neyse. Amacımız dediğim gibi bombalı araçla sağ çıkmak. Eğer bu şekilde hızlı gidersek yaşamaya devam edeceğiz. Bir tane film vardı. Otobüsün içerisine yerleştirilmiş bir bomba vardı. Otobüsün hızı eğer 40 kilometrenin altına düşerse patlayacaktı böyle. Filmin adını hatırlamıyorum ama ondan esinlenilmiş olabilir. Ki ben burada bir ihtimal veriyorum. Çünkü film bayağı da zamanda bayağı da tutmuş, başarılı bir filmdi. Adını hatırlasaydım söylerdim. Hatta karşıma çıkarsa izleyeceğim bu arada. Çok güzel bir filmdi. Şöyle bir drift. Şöyle bir dönmem gerekiyor benim. Ama yine öldüm galiba. Ya bu arabanın, ya oyunun arabanın freni berbat ya. Gerçekten berbat ya. Evet, videomuza kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar, direkt görevin en başından başlatmadım. Yanlışlıkla istemediğim bir yerden döndüm. Ondan dolayı biraz oyalandım. Aha bu arada. Aha bu arada bomba imha edildi. Bombayı hallettiler bizimkiler. Yani en fazla 2 dakika falan hayatta kalmamız, araba patlamayacak şekilde 2 dakika hayatta kalmamız yetiyordu. Başardı bizim çocuklar. Bombayı etkisiz hale getirdiler, imha ettiler. Şimdi bunları Adresi söyle. Konsere götürüyoruz şu anda. Love Fist konserine götürüyoruz şu anda. Saçma sapan bir şekilde iki kere failledim ama en azından geçtik göreve. Tamamdır. Sesi de çok az açacağım. Öyle. Evet, seyircisiz bir konser gösterisi. Okey. Seyircisiz. Peki. Müzik güzelmiş ama. Bu arada ben böyle rock, heavy metal falan tarzı müzikleri aşırı derecede seviyorum.
Jesus round the neck any day. We thought we'd show you our temple of rock.
He.
Get a feel for the love fest fury. Listen to yourself, man.
Ya bunlar yine ego kasıyor. İşte Love Fist'i hisset bilmem ne falan.
Priest.
Aman.
If the kids like the
Ne egonuz varmış. Kıçınızı ben kurtardım yala.
what did get
Kıçınızı ben kurtarıyorum ama bir kere de Tom Vercetti sen gerçekten adamın dibisin, sen olmasan biz ne yapacağız?
Straight what? I've got so yeah, sorry, get say a nice one, bye.
Demiyorlar yani. Evet, bu teşekkür ettiler. Evet, sana da bay. Evet, geçtik görevi. 8000 dolar para verdiler. 8000 dolar kazandık. İyi para, iyi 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 para. Evet, Love Fist müzik grubunun işlerini de bitirdik. Şimdi oyunu kaydetmeye gideceğim abi. Bu bölümü burada bitirelim. Bu arada yapacak iş kalmadı. Şu K'ye gitmemiz gerekecek. K'de anlamı Kaufman Cabs, yani Kaufman taksi istasyonu. Gelecek bölümde de oranın işlerini yapmaya başlarız. Ama bu ana hikaye falan değil arkadaşlar. Çünkü olay şöyle. Şöyle anlatayım. Hani biz Diaz'ı falan öldürdük. Malikanesini falan ele aldık ya. Artık malikane falan bizim. Diaz eskiden bu Kaufman taksi yeri gibi birçok iş yerinden para alıyordu arkadaşlar. Mekanların sahibi olduğu için falan para alıyordu. Tabi artık Diaz'ı öldürdüğümüz, onun işlerini biz ele aldığımız için bize ödeme yapmayı reddediyorlar. Bizim de para kazanabilmek, gücümüze güç katmak için de bu mekanları satın alıp bizim için çalışmalarını, bize para vermelerini ikna etmemiz gerekiyor. Yani işleri yolunda koymamız gerekiyor. Ondan dolayı da bizim burada yapmamız gereken bu Vice City şehrindeki bütün iş yerlerini satın almalı. Satın aldıktan sonra da belli başlı işleri yerine getirip bize para vermelerini sağlamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ondan dolayı şu anlık ana hikayeden çok kendimizi güçlendirmek, kendimizi bir üst seviye taşımak amaçlı yan görev tarzında meslek işleri yapacağız arkadaşlar. Sıradaki birkaç bölüm haberiniz olsun şimdiden. Sonra Hay arkadaş, bu ne sıkıcı bir şey. Sen amelelik yapıyorsun sadece. Bunlar ana görevde iki falan demeyin sonra. Aa, telefon.
Hello, Tommy.
Merhaba Tommy.
Just really enjoyed the show.
Aa, Baker. Söylemek isterim ki şovun gerçekten tadını bayağı bir çıkardık. Çok eğlendik. Yani sana teşekkürlerimizi borçluyuz. Saygımızı kazandın, daima arkandayız dedi Baker. Teşekkürler Baker. Umarım sizin için de işler daha iyi gider ve yanımda olursunuz diyerekten oyunumuzu kaydediyoruz. Şuraya kaydedeyim hatta. Hak Tider üstüne kaydedim. Evet, 10 dakika oldu. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü hani sıradaki bölümden itibaren iş yerlerinin görevlerini yapacağımız için hani ağırlıklı olarak onlara zaman ayırmak istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorular için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.